Karacabey bölgesi bu dönem itibariyle çok şanslı bir konjonktürde bulunuyor. Adeta sağanak sağanak yatırımlar bölgemize birer birer gerçekleştiriliyor. Ve şu anda hızlı tren projesi üzerinde bulunduğumuz bölgeye yükleme istasyonunun yapılacak olması, bununla birlikte Taşlık Mahallesi'nde yolcu istasyonunun bulunması Karacabey'e ayrı bir değer katmaktadır. Şu anda iddia ediyorum ki Türkiye'deki ilçeler arasında Karacabey aldığı yatırımlar noktasında birinciliği almış durumdadır. Bu çerçevede de çeşitli spekülasyonlar, çeşitli tezviratlar yapılmaktadır. İşte burada hızlı tren inşaatımız var. Köy tüzel kişiliğinden geçen bir miktar arazimiz kamulaştırma yoluyla bedeli Karacabey Belediye'mize ödenerek bu faaliyetler yürütülüyor. Bir taraftan trompet kavşak çalışmaları var. İstanbul-İzmir otoyoluna bölgemizi bağlayacak devasa bir proje. Bu çalışmalar için de yine köy tüzel kişiliğinden Karacabey Belediye'mize geçen bir miktar arazi kamulaştırma marifetiyle Ulaştırma Bakanlığı'na aktarılacaktır. Daha önceleri de Teknosap, bunun arıtma ile ilgili problemleri vardı. Bunların çözülmesine matuf olarak da herkese açık bir ihaleyle en yüksek bedeli veren Teknosap'a satılması noktasında bu faaliyetler gerçekleşmektedir. Fakat Karacabey bölgemize yapılan bu yatırımlar, Karacabey Belediyesi'nin Bursa Büyükşehir Belediyesi ile hükümetimizle birlikte ortak yaptığı çalışmalar birilerini rahatsız etmiş olacak ki ta Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar Karacabey Belediyesi ile ilgili çeşitli tezviratlar, spekülasyonlar yapılmıştır. Buradan ben açıkça şunu ifade etmek istiyorum. Hürriyet Mahallemizin muhtarı Sayın Ahmet Kaçar da yanımızda. Ankara'da bu söylemleri gerçekleştiren vatandaşlardan bir tanesi Bayram Efe, dernek e, mensubu, dernek başkanı olduğunu iddia eden bir arkadaş. Hürriyet Mahallesi ile tek bağlantısı daha önce burada ikamet eden bir hanımefendiyle evli olması. Kendisinin emlakçılık faaliyetleri yaptığını e, duymuş bulunuyoruz. Yine Ankara'da Bayram Bey'le birlikte olan vatandaşların hiçbir tanesi şu anda Hürriyet Mahallesi'nde yaşamamaktadırlar. Daha önce ataları, babaları, dedeleri, nineleri buralı olmuş olabilir. Kendileri bir dönem burada yaşamış olabilirler ama şu anda hayatlarını Bursa'da ve Bursa dışında idame ettirmektedirler. Kendilerinin hiçbir tanesinin Burada tarım ve hayvancılıkla ilgili faaliyetleri bulunmamaktadır. Şöyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Kendileri burada zirai faaliyetler yapıyorlar, hayvancılık faaliyetleri yapıyorlar bu arazilerde ve Karacabey Belediyesi de onların arazilerine el koyuyor. Bunları da yasalara aykırı olarak üçüncü şahıslara satıyor, ellerinden <coughs> alıyor gibi böyle bir durum olmadığını ifade etmek istiyorum. Karacabey Belediyesi olarak yaptığımız bütün uygulamalar, bütün faaliyetler yasalara, yönetmeliklere, usule, esasa uygun olarak gerçekleşmektedir. Bunu da kamuoyumuzun bilgisine saygılarımla arz etmek istiyorum. Devam ediyor mu?
Devamında da devlet yoluna bağlanıyor başkanım. Orada da bir kavşak var.
Başladı mı?
Bir de Taşpınar kavşağı var.
Tamam. Onlar ayrı. Burada olan trompet.
Evet, evet.